Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz. Bugün sizlerle Wolf nasıl tamelenir Valheim'de onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, Wolf için e, gerekli olan kazık, dört tane kazığa ihtiyacımız var. Ben Wolf'u peşimden kovalattım, zırhımı falan bayağı bir indirdi. Vurdu, kırdı, parçaladı, oraya girdim. Sonra çıkarken üstüne kapattım kapıyı. Evet, sinek geliyor. Sinek öldürmeyi de size göstereyim gelmişken. Sinekte de şöyle bir şey var. Sinek üzerinize geliyor ya. Geldiği zaman e, son saniyede sağ tuşa basıyorsunuz kalkanla. Sinek afallıyor. E, ama kalkanla beklemeyin. Son saniye e, bloğu basıp yapabiliyorsunuz. Neyse, sinek de almadı bize. Dalarsa bakarız. Şu an zaten saklanıyoruz. Şimdi kurtumuz burada. Biz buradan sinsice geliyoruz. Arkasından. Ama gördü bizi maalesef. O yüzden kaçalım. Evet. Sinekten kaçtık. Biraz yemek yiyelim. Öleceğiz anasını. Şimdi e, kurdun agrosu gittikten sonra bu sinsilikten bir çıkayım. Şimdi sinsice kurda yaklaşıyorum. Ya burada ejderha var, bir şey var. Büyük sıkıntı. Sinsice kurda yaklaşıyorum beyler. Yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Şu boşluktan kurt beni görmeden, kurt burada zavallı duruyor. Şuraya bir yemek atıyorum beyler. Bakın yemeği yedi. Ama beni gördü. Görmesi önemli değil. Ee, yemeği yemesi önemli. Agro gittikten sonra o tame'lenmeye devam edecek. Agrosu bir gitsin, onu da gösterebilirim. Şimdi bir yarım saat falan sürüyor bayağı bir. on beş yirmi tane et yanınızda olsun. Ee, o yüzden uzun sürebiliyor. Ee, şimdi kurdun yanına geldim yine. Bakın görüyor musunuz? Sarı kalp varsa şu anda tame yüzdesi artıyor demek. Ee, bu tame'lensin, o zaman e, tekrar bakalım. Evet arkadaşlar, kurt tame'lendi. Wolf evcilleştirildi dedi. Bayağı bir sürdü ama sıkıntı yok. Artık kurdu sevebiliriz. Evcilleştirilmiş mutlu bir kurt var. Ee, yanına birkaç kurt koyarsanız belki domuz gibi o da çiftleşebilir arkadaşlar. Ee, şimdi kurtun olayı şöyle. Takip ediyor ve durdurma olayı var. Şimdi ee, buradan bastım. Takibe aldım kurdu. Kurt takipte gördüğünüz üzere.
Kurt beni takip ediyor. Gel oğlum, atıl kurt. Burada sadece takip ettirme var. Bunu evinize götürebilirsiniz. Ee, her şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle bir saldırtmayı deneyelim bir şeylere. Şu bataklığa girelim. Ne diyorsunuz? Büyük ihtimalle ölür ama yapacak bir şey yok. Kurt takipte. Burada bir şey mi var lan? Ana, bunlar kurdu öldürür lan. Neyse, ölme pahasına olursa goblinlere kurt saldırtalım. Ne diyorsunuz? Kurt ölürse de ölsün. Goblinler oyunun en güçlü karakteri. Evet, şu anda kapışmalarını izliyoruz. Burada iki attı. Yapacak bir şey yok. Kurt da bu kadar yani. Domuz momuz kesiyor. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.